Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Togavoga videosu çekiyoruz. Togavoga videoları çok izlendi ve ben de dedim ki biraz daha çekmeye devam edeyim. Ha, bu arada başta söyleyeyim, sonra da söylerim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı, yorum yazmayı siz unutmayın. Like atmayı, beğenmeyi, abone olmayı sakın unutmayın. Aranızda abone olmayanlar varsa yani abone olmalarını dilerim. Neyse, çok uzatmadan haydi videomuza geçelim. Kardeşim? Abla? Ne yapıyorsun burada? Hiç, öyle oyun oynuyorum. Nönön. Sen şarkıyı bırak da duşa girmenin saatini unuttun. Şey, o dışarıdaki havuza gireceğim ben. Hayır. Duşa gireceğiz. Hayır. Koş. Yürü kardeşim, yürü. Sen vallahi. Neyse. Şampuanı nerede bunun? Heh. Üf abla, benimle oynayamazsın. Seninle oynamıyorum. Seni yıkıyorum gördüğün gibi. Buradan çıkmıyorsun. Ben hemen geliyorum. Ne yapsam ne etsem. <gasps> Aa! Geç kalacak okula. Kardeşim, okula geç kalıyorsun. Ne? Çok güzel. Sana yürü diyorum. Giy şunu. Ya abla bırak. Gitmeyeceğim. Koş. Çantan da yok. Al şunları, git. Tamam. Görüşürüz. Üf, vallahi ya sinirimi bozdu kız. Diyorum ki git, hayır gitmiyor yani ya. Olur mu böyle? Neyse, ben de üstümü değiştireyim şurada. Allah Allah. Hala hala benim. Alo. Alo. Karışma. Merhaba Mili Hanım. Merhaba. Şey, siz Rose'nin ablası oluyordunuz değil mi? Evet, buyurun, ben onun ablasıyım. Şey.
Çok özür dilerim. Ne konu için? Nasıl diyecekseniz diyebilirsiniz artık. Kaçmış. Ha, bizim kız mı? Evet, kaçmış. Nereden nereye kaçmış öğrenebildiniz mi? Yok ki öğrenebilelim. Ha, gerçekten kaçtı mı? Biliyorum, maalesef evet kaçtı. İnanmıyorum size, nasıl kaçırırsınız kızımı? <laughs> Yani ablacığımı. O benim miniğimdi, güzelimdi. O benim ciğerimdi. Mine Hanım, çok üzüldünüz mü? Çok üzüldüm. Onun da bizdeler tatile gidecekti. Mine Hanım sizin yanınızda mı? Abi ya. Evet. Kardeşim, neden okuldan kaçtın? Onu öğrenebilir miyim? Tabii. Öyle canım istemişti. Ben de kaçayım dedim. He. Canın istedi ve oyun sandın kaçtın. Çabuk üstünü değiştir. Ya abi ya. 2 gün cezalısın. Hatta evet hatta abla. Hiçbir zaman gitmemek şartıyla cezalısın. Nereye abla? Ha? Hayır ama sen benim ödümü kopardın. Bir de diyorsun ki nereye abla? Olur mu hiç böyle? Hem ödümü koparıyorsun. Doktorun ne dedi? Asla böyle bir şey yapmaması lazım dedi, değil mi? Duydun değil mi? Duymuştum. Ama ben yapmak istedim. Böyle bir şey var abla. Tamam. Bunu seninle görüşeceğiz küçük hanım. Şimdi cezan yok ama sonra... Sonra ne be? Sonra ne? Sonra ne? Tamam ya. Sonra sonra. Acıktım. Yemek hazırlayacağım kendime. Şu yumurta ya da sütü alamıyor. Ay. Ay tavuk ama ben pişirmeyi bilmem ki. Bunu mu yiyeceğim? Hayır hayır hayır, saçımı boyar. Üf. Hiçbir şey yemedim. Ben denize gireyim. Denize gireyim. Biraz oynarım.
Ablam bana çok kızdı. Aa, ablama bunu affettirebilirim. De bunu nereden buldun derse ne yapacağım? Bir yerden bulmadım. Hadi gidelim. Kardeşim, o parlayan deniz kabuğumu nereye koydun? Ben de bunu mu arıyordun abla? Evet, onu arıyordum. Ya abla, ver onu ya. Yetiş, hayır. Uyumam lazım. Of. Allah Allah ya. Çok sıkıcım. Diyorum ki ona uyuman lazım. Bana hayır diyor hala hala. Akşam oldu zaten. Uyuyacağız artık hepimiz. O da uyusun, ben de üstüme giyineyim, uyuyayım. Sabah olunca ablamdan önce kalktım. Ablamın kamerasını aldım. Yani bunu aldım. Be! Aa, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Çok komikti, ne oluyor? Çok komikti abi ya. Son nefesimi alacağım. Ve seni kapının önüne koyuyorum. Koyamaz. Öyle mi? Koydum. Otur orada. Abla şaka yaptın değil mi? Hayır. Kapının önündesin işte. Ben de gidip yemek hazırlayayım. Abla özür dilerim. Bana ne ya? Böyle yapıyorsun. Ben güzel bir yemek hazırlayacağım. Çok severim zaten. Ay, üstümü değiştirmedim. Abla açacak mı? Hayır, üstümü değiştirmedim.
Bunu giyebilirim bugün. Ne hazırlayayım? Ah, bir tane yumurta. Abla bana sen yoktun ki. Tava koyayım ocağa güzelce. Mis oldu. Tabağımızı da alalım. Üstüne bir de wasabi dökerim. Vah, çok güzel oldu. Keşke kardeşim de burada olsaydı. Dermişim. Tuzu da çok güzel yemek. Oturayım da yiyeyim. Bayıldım. Başka ne yapsam? Ah! Dışarı çıkayım. Abla lütfen. Ağla alabileceğin kadar çünkü ben dışarı çık. Hayır. Evet. Bunu giyeyim. Çok güzel mi olduk acaba? Ne giyeyim? Havada o kadar soğuk değil. Bunu giy. Ya da bunu mu giyeyim? Bana daha çok mu yakışıyor? Bence de bu. Hı. Abla! Ölür mü insan aşkından anlat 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 geldim önüme bunu. Gönlüne aşık oldum. Her neyse. Merhaba. Merhaba, hoş geldiniz. Kayıklar ne kadar bir bakabilir miyim? Tabii efendim. Ama çok kaliteliler. Bilmiyorum kayık alsam mı almasam mı? Benim küçük kardeşim var. Ona özel mayolar var mı sizde? Maalesef yok ya. Çok... Peki peki. Ah, kardeşim de denizi çok severdi. Denize ne atıyorsun? Ha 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 ha. Anlat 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 anlat. Geldi gönlüme. Aa, yapma. Sakin ol. Yakıcı madde değiller. Ne peki bunlar? Sakin.
Yakıcı madde değiller diyorum. Ya sana. Yeme yengeçimi. Yedin sen yedin. Aa! Bırak, karidesler uçmalı. Allah Allah. Ama kardeşim de gemiyi çok severdi. Bugün dalgıç yapıyoruz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Tekrardan. Her neyse. Kardeşim yok. Kardeşim. Abla. Hadi gel yüzmeye gidelim. Öncelikle kolluklarımızı giyelim. Dalgıç kostümü mü giysek? Yüzebiliyorsanız giymenize gerek yok. Biliyorum, üstüm burada kalsın. Hadi gel. Hadi. 1, 2, 3. Abla burası çok değişik. Bu ne be? Bilmiyorum ablacığım ya. Ay. Şuna bak, balinalar da varmış. Ama ne kadar güzel değil mi? Açık hava. Evet. Ay, çıkalım mı abla? Tam kardeşim çıktık. Çık yukarı. Çıkabilir miyiz acaba biraz daha? Tabii. Balığı özgür bırakacak mısınız? Uçsun gitsin. Tabii hepsi özgür gitmeliler. Onların da hakkıdır. Özgür bırakalım onları. Hadi. Burada daha çok hayvanlar olsun istiyoruz. Arkadaşlar dalgıcımız çok güzel oldu değil mi kardeşim? Evet ama ben biraz boğuldum sanki. Boğuldun mu? İnanmıyorum. Hepinize buradan görüşürüz arkadaşlar diyorum. Videomuz burada sona erdi. Sağlıcakla kalın, iyi kalın ve benim videolarıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı.